Hanının istediği vergiler devletimi zayıf düşürür.
Güçlü olsan cürmün kadar yer yakarsın Sultan Gıyasettin. Ögeday Han'ın hamiliğinde önemli olan güçlü olmak değil, İtaat etmendir.
Ögeday Han'ının istediğini kabul ederim. Bugüne dek verdiğim vergileri iki katına çıkaracağım.
Elbette edeceksin Sultan Gıyasettin. Devletinin de, tahtının da ikbali buna bağlıdır.
Lakin benim de hanımdan bir isteğim olacak.
Neymiş o?
Cevabımı hanına iletmeye giderken senin yanında benim de bir elçim olacak. Benim de Ögeday Han'a söyleyeceğim mühim şeyler vardır.
Şimdiden acıdım o elçiye. Kim olacakmış bu elçi?
Ertuğrul Bey,
Ertuğrul mu?
Hüsamettin Karaca sana fermanımı verecek. Kazasız belasız yola düşesin. Şimdi çekilebilirsin.
Ertuğrul Bey'in bana yoldaşlık etmesi gurur verici. Lakin sakın ola isteyin Ögeday Han'ı kızdırmasın. Ertuğrul'un kellesini Ögeday'a kaptırmak benim yüreğimi parçalar.